Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sıfırdan paragraf kampında artık sona geliyoruz. Bir üç dört günümüz kaldı. O yüzden bugün dedim ki sıfırdan paragraf kampında geride olanlar fazlaca var arkadaşlar. Hocam ikinci gündeyim, beşinci gündeyim. Ufak ufak hem bize yaklaşsınlar istedim. Hem de güzel bir yazım kuralları tekrar yapalım istedim bugün. Mini tekrar yapacağız. Promax Dil Bilgisi kitabından arkadaşlar güzel bir test seçtim. Test on birdeyiz. Beraber şu test on biri bir çözelim. Nedir ne değildir bir bakalım. Tamam. Ondan sonra zaten yarın itibariyle devam ederiz kampımıza. üç dört gün içerisinde bitecek. Haberiniz olsun. Söylemiş olalım tekrar tekrar. E o zaman haydi ilk sorumuzda gelelim arkadaşlar. Şöyle bir büyütelim. Evet, harika, harika. Evet, yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Türk müziğinde bir perde olan acem dinleyenleri büyülerdi diyor. Türk müziği ifadesinde bir şey yok, acemde bir şey yok. Bunlar hep doğru yazımlar. Yalnız doğru yazımlara da dikkat çekelim. Onları da mutlaka yazın bir köşeye. Elektrik akımında şiddet birimi olan amper birçok yerde kullanılıyor. Doğru. Fizikte iş birimi olan Joule ile ilgili önemli bilgiler aldık diyor. Joule böyle yazılmaz. Nasıl hocam böyle, böyle yazılmaz? Aman dikkat. Joule kelimesini Türk Dil Kurumu böyle yazmalısın diyor. Doğru olan bu, yanlış olan bu. Aman dikkat. Türk müziğinde bir makam olan nihavent sanatçıları etkiledi diyor. Güzel, nihavent'te de bir sıkıntı yok. Dövizciye elindeki dolarları bozdurmak için girdi diyor. Döviz, dolar, hiçbir sıkıntı yok. Doğru cevap üç numara olacak. Çok iyi bir kelimeydi. Bence iyi başladık. Bence iyi başladık hocam. Gelsin ikinci soru. Neredesin ikinci soru? Evet tamam. Aşağıdakilerin hangisinde nispet i'sinin yani Arapçadaki uzun i'nin yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır diyor. Tarihi bilgilere, evet tarihi ifadesinde i uzun arkadaşlar, cebinizde kalsın. Sorularda edebi eserler okuyanların edebide de i var, uzun i var daha doğrusu. Paragraflarda felsefi metinlerin geldiği görülmüştür. Felsefi ifadesini her ne kadar uzun söylesek de uzun yazılmıyor arkadaşlar. Bunu lütfen not edin. Sürücüler tali yoldan, tali yol derken eh, tali yoldaki i uzun değil arkadaşlar, cebinizde kalsın. Fenni bir hata derken fenni, fenle ilgili anlamında eyvallah kesinlikle uzun yazılacak. Cebinizde kalsın, bunları lütfen not edin arkadaşlar. Bir kelime de benden gelsin. Siyasi kelimesindeki i de uzun değil. Bakın iki i de normal i arkadaşlar. Kesinlikle bu sayfada şu ekranda gördüğün i'leri kaydet. Kolay kolay uzun i'den hata yapmazsın, soru kaçırmazsın. Gelenekleşmiş olarak çoğu böyle yazılıyor. Evet arkadaşlar, geldik üçüncü sorumuza, çılgın bir üçüncü soru. Etmek, olmak, edinmek, eylemek değil mi? Etmek, olmak, kılmak, daha birçok yardımcı eylemimiz var. Yardımcı eylem gelirken diyor bir ses düşmesi ya da türemesi yoksa ayrı yaz, varsa bitişik yaz diyor. Tekrar ediyorum, ses düşmesi ünlü ya da ünsüz olabilir bu. Türemesi diyor yine ünlü ya da ünsüz olabilir. Varsa diyor ancak bitişik yazmalısın. Bakın Adana'da yalnız bir yanlış mı soruluyor bu arada? Evet, yazım yanlışı vardır'ı soruyor. Teessüf ederim de bir sıkıntı yok. Yani düşme türeme yok kesinlikle ama kesinlikle nasıl yazılacak? Ayrı yazılacak. Zapt ettiler diyor. Ya zapt ettiler de düşme var mı? Yok. Türeme o da yok. Hocam etti kelimesindeki T T türeme değil mi? Hayır. Burası benzeşme. İki tane sert ünsüz var. Benzeşme bu. Doğal olarak bunun ayrı yazılması lazım. Mahvettim bitişik. Gasp etti çok doğru yazılmış arkadaşlar.
Azmetti, evet, azim etmekten ünlü düşmesi var. Bitişik yazılmış. Bu kelimeleri lütfen not ediniz. Yazım kurallarında arkadaşlar yani neredeyse her soruda not edin not edin diyeceğim gibi görünüyor. Sizden de ricam bu. Daha önce söylemiştim. Çok da güzel oldu bu hatırlatma, bu test aslında. Yani yazım kuralları sorularında arkadaşlar mümkün mertebe yaptığınız her hatada, yaptığınız her yanlış soruda not alın arkadaşlar. O soruyu kesinlikle not ederek, kazanarak geçin, olur mu? Peki geldik dörde. Hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Hemen bakalım. Aman dikkat. Isı yuvarı. Bu arada tablete hiç bakmadan çizdiğim için bir anda böyle çeken çalışmalardan altını çizdim. Soru kökünü çizelim derken evet onu doğru yapmış olalım. Evet. Isı yuvarı, al yuvarlar, ak yuvarlar, göz yuvarı, yarı küre. Yuvar kelimesi inanılmaz. Bazı yerlerde bitişik, bazı yerlerde ayrı. Al yuvar ifadesi yanlış yazılmış arkadaşlar. Al yuvar bitişik olacak. Isı yuvarı ayrı doğru. Ak yuvar, al yuvar zaten bitişik, o anlamda üçte doğru. Göz yuvarı kesinlikle doğru. Yarı küre doğru. Yarı küre ve yarım küre ayrı yazılıyor arkadaşlar. Cebinizde kalsın. Yarı küre ve yarım küre ayrı yazılıyor. Aman dikkat, çok iyi bir bilgidir. Geldik beşinci sorumuza. Ne diyor? Hangisi de yazım yanlışı vardır'ı soruyor. Çetin ceviz, eski kurt. Hatta şöyle atlayalım buradan. Çakır pençe. Bakın dikkat arkadaşlar. Bazı kişilik özellikleri var ki yani benzetme yoluyla kurulanlar, özellikle böyle doğadan, hayvanlardan ya da herhangi bir canlıdan, cansızdan bir benzetme yoluyla kurulan kişilik özelliklerinin genellikle ayrı yazıldığı eğilimi vardır yazılması. Çetin ceviz ayrı, eski kurt ayrı, çakır pençe, pençe yine böyle bir benzetme durumu var. Bunun ayrı yazılması lazım arkadaşlar. Doğru cevap Edirne olacak. Kadir Şinas ve çok Kadir Şinas, çok beyefendi falan deriz ya. Aman dikkat, doğru yazılmış bitişik. Yanı sıra zaten ayrı yazılacak. İç dış sıra sözcüklerinin ayrı yazıldığını her zaman biliyorsunuz. E o zaman haydi altıncı soruyla devam edelim arkadaşlar. Sorumuz gelsin. Sayfamız değişti. Evet. Geldi arkadaşlar altıncı sorumuz. Yön bildiren ifadeler. Yani doğular, batılar, kuzeyler, güneyler falan fistanlar işte canım. Yer adından önce ise büyük, sonra ise küçük harfle başlar. Bunu çok iyi biliyoruz. Bununla ilgili bir yazım yanlışı arıyoruz. Avrupa'nın doğusu derken yer adından sonra ve küçük başlamış, gayet doğru. Kuzeydoğu Almanya diyor. Yer adından önce büyük başlamış, gayet doğru. Bir yandan da yani çok çaktırmıyor olabilir ama bir yandan da mesela Avrupa'nın doğusu derken cümleyi okuyoruz da tabii ki. Yani cümleye şöyle bakıyoruz da belki ileride bir yerde yanlış var. Belki bizi düşürmek adına orada öyle bir şey yapılmış değil mi? Türkiye'nin kuzeyi yer adından sonra ve büyük, aman dikkat yazım yanlışı küçük olacak. Şiirin doğu kültüründeki yeri batıya göre ayrıdır demiş. Doğu ve batı burada yön ifadesinden çıkmış arkadaşlar. Kesinlikle büyük yazılması doğru. Tiyatronun batıdan alındığı şekli geleneksel olandan farklıdır diyor. Yine burada batı doğu ifadeleri yön ifadeleri dışında, yön anlamı dışında. Doğu ve batı gibi yön ifadelerinin yön anlamı dışında kullanımında büyük yazıldığını, yön ifade etmiyorsa değil mi, büyük yazıldığını ve gelen eki mutlaka kesmeyle ayrıldığını biliyoruz. E o zaman haydi yedinci sorumuz gelsin. Hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor arkadaşlar. Gözdağı vermek için sesini yükseltip biraz daha esrarengiz konuştu diyor. Gözdağı vermek. Göz dağı, ağrı dağı gibi olmuş bu. Ya gözdağı ayrı olur mu? Burada yazım yanlışı var, bitişik olacak.
Yazılarını gelişi güzel yazdığını, gelişi güzel bitişik olacak. Şofben bozulunca dokümanları bulup nasıl yapacağını anladı diyor. Eyvallah. Şofben değil hocam. Tıpkı ahçı değil, aşçı olması gerektiği gibi. Garip bir yazılım bu. Döküman değil, doküman olacak. Tıpkı silah şör değil, silah şor olması gerektiği gibi. Ceyhan aklı sıra ayrı yazılacak. Zerafet diye bir kelime yok. Zarafet var. Zara zara, aman dikkat zarafet. Eyvallah hocam, onları karaladık. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. Yazım yanlışı falan yok hocam. Gelsin sekizinci sorumuz, çok iyi bir sorudur. Hangisinin yazım yanlıştır diyor. Hızla bakıyoruz şöyle bir. Karma karışık doğru. Çok iyi bir kelime, lütfen yaz. Darma duman doğru. Kesinlikle yaz. Akaryakıt kesinlikle not et. Kesinlikle yaz. Eyvallah. Halüsinasyon değil, halüsinasyon olacak. Burada tek L olacak. Doğru cevap tabii ki Denizli. Entelektüel de böyle yazılıyor arkadaşlar. Entelektüel değil artık. Çift L ile yazılmıyor. Bayağıdır böyle artık derken yeni olmadı ama hatırlatmış olalım. Cebinize lütfen kalsın arkadaşlar. Gelsin dokuzuncu sorumuz. Aman dikkat. Son sorumuz olacak. Bakalım ne diyor? Evet, geldik dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. Son sorumuz olacak artık. Bu parçadaki altı sözcüklerden hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor. Dikkat. Asya yakası, yaka kelimesinin büyük yazılması gerektiğini biliyoruz. Bir anda, bir andanın ayrı yazılması gerektiğini biliyorsunuz. Her bir kelimesi kesinlikle ayrı yazılmalı. Çok iyi biliyorsunuz hocam bunu da. yetmişinci yıl dönümü demiş. E hocam burada nokta var, nokta var ama o bitmişlik ifade etmiyor ki. Cümle sonu falan değil. yetmişinci yani ıncı inci demek istiyor. Doğal olarak ondan sonraki y'nin küçük yazılmasında hiçbir sıkıntı yok. Kesinlikle ama kesinlikle bu doğru. iki bin yirmi yılında derken yılın y'si niye büyük? Allah'ını seversen niye büyük? Bunu bir açıklayayım. Yok, hiçbir nedeni yok. Bu da tabii ki yanlış yazılmış. Süper, kesinlikle ama kesinlikle not etmenizde fayda var arkadaşlar. Süper, bugün paragraf kamp videosu var. Allah var şimdi yalan yok. Arkamda zaten bakın arka planı görüyorsunuz. Tam oturdum paragraf kampı videosunu çekecektim. Yani bitiyor artık çünkü ya birkaç günümüz kaldı. Dedim ki yani zaten çok az bir zamanı kaldı. üç dört gün içerisinde bitireceğiz. Hem arkadan gelenler de bize yetişmiş olsunlar düşüncesiyle dedim ki şöyle bir ne yapalım ne yapalım bir yazım kuralları mini tekrar olsun istedim. sekiz dokuz soruda onlarca kelime konuşmuş olduk. İçiniz çok rahat olsun. Bol bol yazım çözüm, bol bol noktalama çözüm, bol bol öge çözüm, bu üçü ses bilgisine dikkat alın. Bayağı bir yedi sekiz soruluk kısmı kapsıyor arkadaşlar dil bilgisini. Onun dışında sözcük türleri, sözcük yapı vesaire mutlaka çalışılmalı, eklenmeli. Sıfırdan dil bilgisi kampının da haberini bu videoyla vermiş olalım arkadaşlar. Çok yakın bir zamanda sıfırdan dil bilgisi kampına inşallah başlayacağız. Dil bilgisini en baştan en temelden bir daha alacağız ve çok kısa sürede bitireceğiz. İnşallah içiniz rahat olsun. E o zaman <sighs> görüşmek üzere hocam. Haydi kolay gelsin.